Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak Afganistan'da Kur'an-ı Kerim ve Rehle dağıtımlarımız devam ediyor. Hayırsever, bugün de elhamdülillah hayırseverimiz Hacı Omar Han tarafından Çeşmeşir mahallesine Bağlan vilayetine beraber yaşlılarımız bilen kavm büyükler bile beraber başkanımız mana bugünkü Kur'an-ı Kerimlerimiz 41 tane rehle ve 41 cült Kur'an-ı Kerim. İnşallah Hacı Omar Han abimiz gönderiptirler akşam atlarını iyi verdiler Beşir abimiz. Ve şuları şu Çeşme Şiir mahallesinde bir medrese eltin dediler. Mana gördüğünüz yakından medreseni hem aytıp diyeceğiniz bolsa.
Hawa elhamdülillah bugün biz cami Talimül Kur'an burası. Talimül Kur'an'a geldik. Mana hayırseverimiz Hacı Ömer Han tarafından hediye edilen Kur'an-ı Kerim ve rihleleri getirip teslim ettik. Bu oğlanlar elhamdülillah inşallah ileride kette kette büyük büyük adamlar olacak. Bunları bu şekilde okutacak, millete kömek edecekler. Milletin derdini dinleyecek, insanlar yetişecek. Biz sponsorumuz Hacı Ömer Han kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bu berde hizmet veren ustazlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü oğlan yetiştirmek kolay bir mesele değil bu oğlanları adem etmek. Bunları talim terbiye lazım. İnşallah Allah-u Teala nasip ederse bu hizmet devam edecek. Ben bu çocuklara başarılar diliyorum. Hizmetin devamını diliyorum. Ustazlardan da hahiş ediyoruz inşallah. Kavimlerin birliği beraberlik dairesinde inşallah bu hizmetin ila yevmil kıyame devam etmesini niyaz ediyorum. Şunun hakkında bir dua etsin Usta Hacı Ömer Han şu 41 mi? 40 tane Kur'an.
41 tane.
41 Kur'an, 41 rahlı uzattılar. Allah-u Teala şunun geçmişine rahmet eylesin. Bir Kur'an okuyun değil mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ve sallallahu teala hayr halki Muhammed ve alihi ve ashabi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer.
Teşekkür Mevla sahibi özüňizden hem bu ýerde mana talim berýärsiňiz, mana Türkiýeden gelen mehmanlarymyz hem hoşluk bildirdiler, gördüler ýakyndan şägirtleri. Başkanymyz Peýim Işyk agamyz we Rejep Hajy agamyz, Hajy Rejep babamyz geldiler uzak ýerlerden ýakyndan görmäge. Özüňizden hem teşekkür, mana kowumlardan hem teşekkür inşallah bu ýerde her bir milliyet ýaşaýar, her bir milliyetten talim alýarlar, din öwrenýärler. Teşekkür özüňizden hem.
Teşekkür.
Teşekkür, Allah razı olsun Hacı Omar abimizden de teşekkürler.